Merhaba arkadaşlar, Windows Hocası'ndan ben Emre. Bugün sizlere msvcr110.dll hatasını nasıl düzeltebileceğimizi göstereceğim. Ve birçok hata YouTube kanalımızda var. İzleyerek düzeltebilirsiniz. Sağ üst tarafta abone ol butonu var. Tıklayarak kanalımıza abone olabilir ve daha çok hataları düzeltmek için videolarımızı izleyerek hatalarını düzeltebilirsiniz arkadaşlar. Biz sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz. Siz de abone olarak bizi sevindirin. Evet, öncelikle bir açıklama kısmında bir link vereceğim sizlere. Linkten indirin ve indirdikten sonra karşınıza böyle bir WinRAR ekranı geliyor. Hemen dizine çıkart diyoruz. Masaüstü diyoruz. Masaüstüne seçtikten sonra sonindir.com rar'ın pasıyla tamamlıyoruz ve masaüstüne çıkartılıyor arkadaşlar. Masaüstüne çıkartıp şu readme'yi silerek bunu hemen bilgisayar karşına yüklenenler değil, bilgisayarım nerede? Yerel disk C. Buradan yerel disk C'ye giriyoruz arkadaşlar. Bilgisayardan yerel disk C. Masaüstünüz olabilir. Ben masaüstünde kullanmıyorum pek. Geri dönüşüm kutusundan direkt burada sol köşelerde olduğu için. Yerel disk C'ye giriyoruz arkadaşlar. Windows bölümünden Sistem 32'yi buluyoruz hemen. Sistem 32'nin içine bunu atıyoruz. Taşı ve değiştir diyerek. Eğer sizde yoksa arkadaşlar direktmen yükle attığınız zaman direktmen olacaktır. Ben de daha önce yaptığım için var. O yüzden taşı ve değiştir diyeceğim. Taşı ve değiştir diyorum. Devam diyorum ve hatamız ortadan kalkıyor arkadaşlar. İstediğiniz programı girebilirsiniz. Hata vermez yani. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.